Hobi olarak başladığınız ama içine girdikten sonra hayatınızın bir parçası olan kimi uğraşlar vardır. Bu koleksiyonda Bülent Karagil için tam olarak böyle bir koleksiyon. Biz de bugün şimdilerde satışa çıkarılan koleksiyonu daha yakından tanımak için kendisiyle bir araya geleceğiz. Röportajımıza Bülent Karagil'in koleksiyonuna nasıl başladığıyla başlıyoruz.
Ben e, finansçıyım. E, bin dokuz yüz doksan senesinden itibaren de koleksiyonerliğe başladım. İlk başlarda e, eski arabalarla başladım, klasik arabalarla başladım. Daha sonra bir arkadaşımın bana bir Çin vazosu hediye etmesiyle ben onu bir hastalık haline getirip işte Türkiye'deki müzayedelerden yavaş yavaş almaya başlayarak daha sonra Londra'daki müzayedeler, daha sonra dünyanın herhangi bir yerindeki müzayedelerle koleksiyonumu büyütmeye devam ettim. Daha sonra bizzat kendim yurt dışlarına çıkarak yurt dışlarından alıp getirdim. Bunların hepsinin ayrı ayrı hikayeleri vardır. Çoğunu valizlerde getirdim. Çoğu zaman gümrüklerde sıkıntılar yaşadım. E, kolay değil tabii, kargolaması var, göndermesi var, navrunu var. Bunların hepsi bir sıkıntı. Bakıldığı zaman dışarıdan seyretmek çok hoş, çok güzel ama işin içine girdiğiniz zaman zorlukları ortaya çıkıyor. Daha sonra sanıyorum doksanlı yıllarda, doksan beşli yıllarda Ankaralı bir iş adamıyla tanıştım. Şimdi ben King Hanedanlığı çalışıyorum. King Hanedanlığı. Bu bin altı yüz elli ile bin dokuz yüz on arası Hüküm süren bir hanedanlık. bin dokuz yüz ondan sonra artık Çin İmparatorluğu'na geçiyor. Yani komünizme geçiyor. O dönemlerde de bu arada, tam o arada hanedanlık ürünlerinin ya da sanat eserlerinin büyük bir bölümünü Almanya'ya kaçırıyor. Bu yaklaşık bir elli sene falan Almanya'da kalıyor. Sonra savaş zamanı Almanya'da da duramıyorlar bunu. Ankaralı bir iş adamı bunu Almanya'dan alıp Ankara'ya getiriyor. Daha sonra ben kendisiyle tanıştım. Aşağı yukarı bir üç bin küsür dört bine yakın eseri de ondan toplu olarak aldım. Doğal olarak Qing Hanedanlığı'nın birdenbire koleksiyonu bende çok aşırı bir şekilde fazlalaştı. Daha sonra bunları gene müzayedelerde, biraz da yurt dışı müzayedelerinde, biraz da Londra müzayedelerinde satmaya başladım. İşte bir sattım, iki aldım, iki sattım, bir aldım derken belli bir yere kadar geldim.
Büyük Qing Devleti olarak bilinen Çing Hanedanlığı bin altı yüz kırk dört ila bin dokuz yüz on bir yılları arasında Çin'de hüküm sürmüş Çin'in son imparatorluk hanedanı. Kurucusu Nurhaç'tan son imparator Puyi'ye kadar toplamda on iki imparator tarafından yönetilen Çing Hanedanlığı'nda dönemin iki önemli görsel sanat formu resim ve porselendi. Gerek detayları, gerek işçiliği, gerekse kullanılan malzemeleriyle herkesi kendisine hayran bırakan eserler uzmanlık ve yüksek işçilik kalitesini bir arada barındırıyor. Tamamen el yapımı olan eserler değişik boy ve ebatlardan meydana geliyor.
Bunların en büyük özellikleri her çiftten bir tane olması. Fakat maalesef bin dokuz yüz ondan sonra her şeyin kopyası olduğu gibi Çin'de de bunların kopyaları yapılmaya başlandı. Şimdi bizim ürünlerimiz boya normal şartlarda bitkiseldir, bitkiden oluşur. Yani bildiğimiz işte bitkiden boya yapılır. Hala günümüzde de öyle, eskiden de aynı şekilde. Ama hanedanlık ustaları topraktan boya çıkartıyorlardı. İşte belli dağlar vardı o dönemlerde Çin'de. O dağlardan çıkan e, toprakla boya yapıyorlardı. Bu ürünlerin hepsi, bendeki hanedanlık olanların hepsi topraktan çıkan boyalarla yapılmıştır. Ondan mütevellit de baktığınız zaman hepsi sanki dün fabrikadan çıkmış gibidir. Ama içlerinde bin altı yüz elli olan, bin yedi yüz olan, bin sekiz yüz olan sanat eserleri var. Bunlar parlaklıklarını kaybetmezler. Mesela Topkapı Sarayı'na da gidin bakın, iki bin yıllık, bin yüz yıllık Çin porselenleri var. Onlar da böyle yeni sanki fabrikadan bugün çıkmış gibidirler. Bizdeki e, Hem bir avantaj hem de dezavantaj. Dezavantajları şundan kaynaklanıyor. Yıllarını tahmin edemiyoruz. Yani bin altı yüz ellide mi yapılmış, bin yedi yüzde mi yapılmış, bin sekiz yüzde mi yapılmış? O dönemde de e, ustaların e, şeyi yok. Bir, bir şey tutulmamış ustalarla alakalı. Sadece bir söylentiler var. İşte şu usta, bu usta diye. Nasıl hani o Japon filmlerinde, Çin filmlerinde işte karate ustaları var, judo ustaları var. Herkes ustalıklarla talebe topluyorlarsa Qing Hanedanlığı döneminde de bu bir sektörmüş. Yani o hocaların yanına girmek için, o hocaların yanında eğitim almak, ders almak için çok önemliymiş. Ve bunlar Osmanlı pazarında ve diğer ülkelerde de altınla eşdeğerdeymiş. E zaten e, yani bir Çin vazosunun e, Osmanlı pazarında yarı ağırlığı kadar altın yaptığı söylenilir. O dönemlerden işte bu dönemlere kadar gelmiş ürünlerdir. Hepsi bendekilerin orijinaldir. Zaman içinde çok kandırıldık. Zaman içinde biz de çok e, sahte mühürlü aldık. Şimdi halkımızın inandığı bir şey var. Altına bakıyor, kırmızı mühür, dört tane işaret. Halbuki o mühürler tamamıyla ustaların, yapmış olan ustaların isimleridir. Bir gördüğünüz vazoda tek bir usta yoktur. Yani şu porseleni ayrı yapar, şu kırmızıyı ayrı kişi verir, bu çiçeği ayrı verir. Hatta ve hatta sadece çiçek çalışan, sadece kelebek çalışan ya da sadece çizgi çizen ustalar bile vardır. Yani bunu böyle baktığınız zaman şey gibi düşünmeyin. Hani bir usta aldı, oradan boyadı, buradan boyadı, oradan onu yaptı. Ondan sonra hayır. Her birinin ayrı ustası vardır ve yandaki yazılarda da ustaların o zamanki lakapları kullanılır. Genelde çok adları verilmez. Bazı eserlerde, önemli eserlerde ustanın portresi vardır. Vazonun herhangi bir yerinde gizli bir şekilde bir portresini yapmıştır. Bunları anlamak ve algılamak cidden şu anda günümüzde zor. Var, dünyada çok iyi ekspertizler var. Türkiye'de çok nadir var. Çünkü maalesef Türkiye'de Çin kültürü henüz oluşmuş değil. Çok beğeniyorlar. Çok güzel oldu. Hakikaten çok da güzel, çok da şık. Bir de bunların ayrıyeten başka özellikleri de var. Sadece Çin'in inanışlarına göre, mesela Çin'de kırmızı e, aşk ve savaşı temsil eder. Savaşta ve aşkta başarılıyı ortaya koyar. Ve bu bir tek bir dağda çıkar. Kutsal dağlardan bir tanesidir o. Yine bu Budistlerin ve e, ileri gelenlerin, yani dinle alakalı olanların, gene onların özel dağları vardır. Oradan çıkan boyalar Çin kültürüne göre onlarla boyandığı takdirde Bazısının bereket getirdiğini, bazısının sağlık getirdiğini, bazısının mutluluk getirdiğini, işte böyle inanışları vardır Çinlerin. O yüzden buradaki bütün o renkler, motifler ve kullanılan boyalar aslında bir nevi de Çin kültürünün içinde bir doğasında vardır. Çin'de bir doğa yazarak söylenmez. Renklerle anlatılır, desenlerle anlatılır. Ve bunu Çin vazolarında ve Çin objelerinde de çok güzel şekilde Çinliler, Çinli ustalar ortaya koymuşlar.
Bülent Karagil, yirmi beş yıl önce başlayan Çing Hanedanlığı'na ait eserleri toplama ilgisini günümüze kadar üstüne koya koya devam ettiriyor. Karagil, hem yenilerini alabilmek hem de elindeki eserleri insanların da görmesini sağlamak adına koleksiyonunun bir kısmını satışa çıkarıyor.
Şimdi ben ilk finans sektörüne girdiğim zaman e, burayla başladım. Yaklaşık bu ofisim yirmi beş senenin üstünde bir zaman içinde ve benim göz bebeğimdir bu ofis sürekli. Daha sonra zaman içinde biz bu eserlerin e, ufak ufak kendi ofisimize getirmeye başladık. Gelen arkadaşlarımız keyif alsın falan diye. Daha sonra zaman ilerledikçe artık koleksiyonum benim de şeyimi aştı. Benim de gücümü aştı. Yani adet olarak çok fazla yükseldi ve aynı zamanda da alma hevesim devam ediyor. Yani hem satamıyorum, satmaya kıyamıyorum ama hem de almak istiyorum. Yani şimdi öyle bir hale geldi ki artık dünyanın herhangi bir ülkesinden, ismini söylesem yerini bile, daha geçen gün mesela işte yeni Makao'dan e, telefon açtılar. Yani iki tane üç tane resim göndermişler. Abi işte bunlar orijinal mi değil mi? İşte alır mısın ya da biz alalım mı diye bilgime başvurma açısından. Tabii bu duruma gelince de sonuçta da al al bunun bir sonu yok. Bir şekilde bir yerde tüketmek de lazım. Ha şimdiye kadar vermedik mi? Verdik. Şimdiye kadar biz de müzayedelerde verdik ama tabii müzayedelerde satma oranları senede iki tane, üç tane zaten büyük müzayede her dakika yapılmıyor. Bilhassa Londra müzayedeleri, ciddi müzayedeler yapılsın yapılsın senede dörttür ya da beştir. Türkiye'de de bunu verebileceğimiz bir müzayede yok. Yani öyle bir kültür yok. Şimdi anlama şekli de çok önemli. Ya biraz önce söylediğim gibi, şimdi şuna ben bakarım. Bakın baktığınız zaman aslında çok bellidir. Bakın şu kırmızılığın şuradan gelmesi, şöyle gitmesi. Şimdi bunu ben görüyorum. Siz de görüyorsunuz ve bunun çok hoş olduğunun farkındasınız. Ama burada birbirinden ayıran o çizgiyi ben görüyorum.
Zira bunun aynısını, şu aynı motifi ben Ali Baba diyorum. Ali Baba gibi yani Çin'de yapılıp e, konteynerlarla Türkiye'ye ya da dünyanın herhangi bir ülkesine gidip, daha çok Türkiye'ye pek fazla gelmiyorlar ama dünyada topluyorlar. İnsanlar valizlerinde ya da kargolarında Türkiye'ye getiriyorlar. Hanedanlıkta önemli olan baktığınızda, dokunduğunuzda, hatta kokladığınızda, kokmaz gibi geliyor size ama kokar. Kokar. Yani onun böyle bir garip bir kokusu vardır. Onu bile algılamak için önemli. Ondan mütevellit biz de artık dedik ki, dedik ki alma duygumuzu da sindiremiyoruz. E, koleksiyonda kırılan parçalarımız oldu. Tek kaldılar. Tek vazonun koleksiyonerlik özelliği zayıflar. Ee, içinde artık gözümüzün alıştığı objeler oldu. Ne bileyim, ondan dolayı da e, oğlum da biraz ön ayak oldu. E, işte baba bunları biraz değerlendirelim, işte bir kısım kısım e, verelim, hem de sen yeni alırsın diye. Ben de kabul ettim. Aşağı yukarı çok değil, iki ay olmadı, iki aydır bir, hem satıyoruz hem keyif yapıyoruz. Çok da iyi oldu. Şimdiye kadar içi kapalı yaşamışız. Halbuki çok güzel, çok iyi koleksiyonerler varmış. Benim bilmediğim, tanımadığım, onların da beni tanımadığı. Zira biz bunu yaparken hep kapalıydık. Yani kendi showroom'um vardı, hala da var, iki bin metre yakın. Ben oraya giderdim akşamları. O showroom'da otur, içeride kimse almazdım. Biri dokundu da kırar diye. En samimi arkadaşımla da o yüzden kavga ettim. Yanlışlıkla geçerken hiç unutmuyorum. Şöyle bir çaydanlıktı, şunun kapağını kırdı diye. Arkadaşım bana küstü. Çünkü öyle bir tepki vermişim ki yani o an istemeyerek tepki verdim. Yani inanın oğlumun evinde bile yoktur yani. Bu kadar değerliydi benim için. Hala da değerli. Şimdi de işte yavaş yavaş e, elimizden bir kısmını çıkartıp e, onlarla yeni tekrardan yeni sanat eserleri almayı planlıyorum. Hatta biraz daha hanedanlığı belki eğer tutturabilirsem başka hanlıklara da yönelmeyi planlıyorum. Çok iyi hanlıklar var King Hanedanlığı'na bağlı. Onlarda da çok iyi eserler var. İşte ömrüm öldükçe de bu işi devam edeceğimi düşünüyorum. Bu bir alışkanlık. Ee, izleyen koleksiyonerler olursa bilirler. Bu kötü bir hastalıktır. Yani e, hani param mı dursun, vazo mu dursun dediğiniz zaman vazo dursun derler. Koleksiyonlar da resim koleksiyonlar için de aynı şekilde. Onlar da benim gibi. Yani ben e, çok biliyorum. Sabah saat beşte, akşam beşte bana mesaj gelir. Ben aynı gün uçağa binip dünyanın herhangi bir ülkesine gidip bazen de oraya gidip boş geldiğimi de biliyorum. Bir gidiyorum bakıyorum ya mühürü yanlış ya tamirli vazo ya da anlaşamıyorsunuz. Yani o anda başka bir şey çıkıyor, vazgeçiliyor, başka bir şey oluyor. Yani böyle külfetli bir iş ama çok mutluyum, çok memnunum. Allah ömür verdikçe de bu koleksiyona devam edeceğim inşallah.
Çin tarihinde farklı hanedanlık dönemlerinde farklı etkiler altında kalan seramik üretimi, dönemin kültürel, coğrafi ve sosyolojik yapısından etkilenerek çeşitli nitelikler kazanmıştır. Bunda kusursuz el işçiliği kadar yaşanan savaşlar, işgaller, göçler ve inanç unsurları da fazlasıyla etkili olmuştur. İlgisini ve sevgisini koleksiyona dönüştüren Bülent Karagil, gözü gibi baktığı ve her biri hakkında ayrı ayrı fikir sahibi olduğu sanat eserlerine gözü gibi bakıyor.
Şimdi yakın çevrem olarak, yakın çevrem bir defa şey, ne oldu Bülent Bey diyorlar. Hani çok kıymetliydi, veriyorsun. Hakikaten bir defa yakın çevremde bu tepkiyi alıyorum. Çünkü çok yakın ya, erkek kardeşime iki tane vazo hediye ettim. Ee, kaç sene oldu? Belki de on sene oldu. Hala aklımda. Nasıl bir uydurayım da geri alayım diye filan. Böyleydim. Şimdi değilim. Şimdi artık satmaya başladım ya, biraz daha rahatladım. Diyorum işte oğlumun evinde yoktur. Ya benim e, evime gelseniz evimde de belki iki üç tane görürsünüz. Yani kırılır mı? Acaba biri mi çarpar? Biri gelir çalar mı? Yani böyle oluyor bu. Bu koleksiyonluk hakikaten böyle. Ha, öbür tarafta işte bunu sergilediğim yerde, kendime sergilediğim yerde kendim gidiyorum, kendim oturuyorum, kendim seyrediyorum, keyfini kendim yapıyorum. Kırsam bile kırmadım şimdiye kadar hiç. En azından kendi kendime kızabiliyorum. Ondan mütevellit de şu andaki planlarımız bu. Satacağız. Ha, faydası dediğim gibi biraz önce çok iyi insanlarla tanıştık. Çok iyi e, çevre yaptık. Zaten şimdiye kadar da e, biz yardım geceleri de yaptık. Aşağı yukarı bir on senedir sürekli yardım geceleri yapıyoruz. Yardım müzayedeleri yapıyoruz. Birçok vakfa yardım ettik. Birçok çocuk, çocuğa burs verdik. E, birkaç vakfa gene e, yani müzayedeler yapıp gelen müzayedeleri vakfa aktardık. Ben bu arada e, emtiada ya da sanat eseri de satmamış değilim. Sattım ama yardım amaçlı sattım. Yani onlar hep yardım amaçlıydı. Gelen cemiyetteki insanlar da sağ olsunlar yardım amaçlı olduğu için de çok üçüne beşine bakılmadan aldılar. Ondan mütevellit şimdiye kadar böyle gitti. Şimdi artık aşağı yukarı koleksiyonun yüzde on ile yüzde on beş kısmını satılığa çıkardım. Ama bu demek değil ki ben burada bu işi kestim. Bu iş gene devam edecek. Ben gene iki tane satacağım. Gene uçak biletimi alacağım. Gideceğim dünyanın herhangi bir ülkesinden bir iki tane daha alıp gene hatta alabilirsem, iki satıp dört alabilirsem daha da iyi ki zor. Bu şartlarda zor. Çünkü artık Çin e, önce Ming Hanedanlığı'nın üstüne düşmüştü. Yıllardır Ming Hanedanlığı dünyada bırakmadı. Bir bizim Topkapı Sarayı'nda sanıyorum bir yüz elli tane eseri var Ming'in. Bir de dünyada şimdi Qing Hanedanlığı'na dönmeye başladı. Yani Çin eskiden Qing Hanedanlığı'nı çok fazla önemsemiyordu. Ming'e, Ming Hanedanlığı'nı daha fazla önemsiyor. Bütün eserlerini çok büyük paralara dünyadan aldı. Şimdi yavaş yavaş Qing Hanedanlığı'nın da bazı ustalarına gitmeye başladı. Ki o eserlerden sanıyorum bende de bir üç beş tane var. Hatta bir tane, iki tanesi şunlar. Şu anda Qing Hanedanlığı'nın Çin'in üstüne düştüğü eserlerden iki tanesi bu. Artık daha da zorlaşacak diye düşünüyorum toplamak ama ben elimden geldiği kadarıyla işte yılların vermiş olduğu tecrübeyle, bilgiyle, e, tanınmaklıkla ben yine devam edeceğim.
Çok büyük bir coğrafyaya yayılan Çin'de güçlü ve uzun süren hanedanlıklar boyunca seramik sanatı saray tarafından desteklenmiş çok değerli sanatçılar yetişmiştir. Çin seramik sanatı kendi çevresindeki uzak doğu ülkelerinin seramik üretimini etkileyerek bu merkezlerde yeni etkileşimli üretimlerin doğmasına sebep olmuştur. Batı'nın porseleni tanımasıyla üretim miktarı arttırılmış ve Çin porseleni çok uzak ülkelere ihraç edilmiştir. Çin tüm dünyada eskiden beri porselenin ana vatanı olarak tanınmaktadır. Çinlilerin çanak çömleğin icadı tüm insanlığa aittir. Ancak porselen Çin'in icadıdır sözü Çin'in dünya seramik tarihine büyük katkısını kanıtlar niteliktedir. Bülent Karagil'in koleksiyonunda nitelikli ve nadide birçok eser bulunuyor. Zarif el sanatlarının yansıdığı eserler usta becerilerle birleşerek adeta görsel bir şölen yaratıyor.
Şimdi ben kendi adıma, kendi koleksiyonumun tamamı Qing Hanedanlığı. Ben Qing Hanedanlığı'nı topluyorum. Bu da bin dokuz yüz on senesinden itibaren e, dünyada yayılan, dünyaya kaçırılan ya da dünyaya değiştirilen hanedanlıktan ürünlerini topluyorum. Bunlar e, bir kereye mahsus toplu olarak e, bin dokuz yüz on senelerinde Cumhuriyet'e geçmeden önce hanedanlık toplu bir şekilde Almanya'ya göndermiş. Savaş zamanı da Almanya'dan Türkiye'ye gelmiş ve Ankaralı bir iş adamının aldığı toplam eserlerin dışındaki bütün eserler benim bizzat göz nurum, el nurum ve e, seyahatlerimle birebir alınıp Türkiye'ye getirilen eserlerdir. Onun dışında benim başka bir e, eserim yok. Yani objelerim var. Ama işte bakın mesela şu da bir objedir. Bu bir vazodur. Genelde vazo ağırlıklı çalışıyorum. Bunları e, tekrar tekrar ediyorum ama ben insanların bilmesini de arzu ediyorum. Bunlar böyle dışarıdan bakıldığı zaman iki tane vazoyu yan yana koyduğumuz zaman ben Ali Baba dediğim işte vazolarıyla bunların arasındaki fark aslında yan yana geldiğinde çok daha bellidir. Daha çok belirgindir. Şimdi bizim vazolarımızda her renk için fırınlama yapılır. Yani e, bazen on sene süren iki tane vazo on senede bittiği zamanlar olmuştur. Çünkü her renk atışında şu maviye atar, fırına girer. Fırından çıkar, şu griye atar, griye girer. Kırmızıya atar, kırmızıya girer. Ve muhakkak atar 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 en son kırmızıya denk gelir, kırmızı da çatlar. Hadi bu sefer tekrardan baştan başlarsınız. Yeniden kasayı yapacaksınız. Ki zaten seramiği herkes bilir. Yani bir kere çıkması çok zordur. Seramik, bir de o günkü teknolojiyi düşünün. Yani odun fırınlarında çok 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 büyük ısılar bulmaya çalışıyorlar. O dönemden bahsettiğiniz zaman bunun inceliğinden dolayı da kırılma riskleri her zaman fazladır. O yüzden bunu sadece işte böyle bir fabrikasyon gibi düşünmemek lazım. Samimiyetimle söylüyorum, on sene süren iki tane vazonun on senede bitmeyen vazolar var. Bunlar bilinen ve şu andaki teknolojide bile, şu an bile gitseniz, atıyorum şu boy bir iki tane bana vazo seramik yapın deseniz şu anda bile en az dört beş tane kırılıp ondan sonra sağlam bir tane yapabilirler. Ki ondan sonra Türkiye'de yapılan seramik ya da dünyada yapılan seramikler el boyamasıdır. El boyaması değil demiyorum. Ama fırınlanma yapılmaz. Onlar gelirler, boyarlar, üstüne de link geçerler, geçer gider. Bunlar da her seferinde yüksek derecede ısıya girer. Her renk için. En büyük farkları budur. Şimdi mesela Japon vazolarında solma olur. Japonlar bitkisel kullanırlar, bitkisel ot kullanırlar. Ama Çinliler, yani hanedanlık zamanındaki Çinliler tamamıyla toprak boyası kullanıyorlardı. Ondan mütevellit de hiçbir gün, yani bin sene de geçse şu parlaklığını koruyacaktır. Zaten aynı şey dedim ya biraz önce de, Topkapı Sarayı'na gidin bakın, bin senelik eserler var Ming Hanedanlığı'ndan. Aynı bu renklerin hiçbir zaman solmamışlardır. Aynı renkleri durur. Bu vazoların en büyük özelliği budur. Asla ve asla renkleri solmaz. İster toprağın içine gömün, ister dışarıda bırakın, ister suyun altında bırakın. Şu canlılığı hep muhafaza eder.
Koleksiyonuyla dünya çapında tanınan bir koleksiyoner olmayı başaran Bülent Karagil'in birçok farklı ülkeden topladığı eserlerin her biri ince işçilik eseri.
Yani sanıyorum ki dünyada ilk sıralara girerim diye düşünüyorum. Yani daha ben bendeki gibi bir koleksiyona henüz rastlamadım. Bir kısmı benden çıkmadır dünyadaki çoğu. Bir kısmı benden geçmedir. Bir kısmı ben vermişimdir, bir eve gitmiştir, o evden öyle çıkmıştır. Ama muhakkak piyasadaki Qing hanedanlığından yüz ürünün varsa doksan sekiz tanesi muhakkak benim bir kere elimdeymiştir diye düşünüyorum.
Koleksiyonuna gönülden bağlı olan Bülent Karagil'in rafine şekillere ve ayırt edici bir stile sahip olan koleksiyonu büyük ilgi görüyor.
Yani bu, bu bambaşka bir şey. Yani iyi ki bir tane çocuğum varmış bunlar, yoksa hiçbir zaman ayıramayacaktım. Yani bu başka bir şey, bu başka bir hastalık. Bunun, ama bu sadece bütün koleksiyonerler beni anlar, daha önce de söylediğim gibi. Yani bu koleksiyon yapan herkes için geçerli. Bu ciddi anlamda saat koleksiyonu yapan için de geçerli. Eski araba, klasik araba yapan için de geçerli. Bu benim için de geçerli. Yani ben bunlara baktıkça böyle ve bir şey daha söyleyeyim, çok konuşan bir adam değilim. Bana bu işi anlatın, ben size sabaha kadar anlatayım. Ne üşenirim, ne çekinirim, binlerce kez anlatmışımdır, binlerce kez daha anlatayım. Yani hatta mesela bazı bazı sanat eserlerinin hayatımda bıraktığı izler bile vardır. Onlar yüzünden çektiğim sıkıntılar, onları tarihi eser zannedip beni sıkıntıya soktuğu durumlar, dünyanın herhangi bir ülkesinde kapalı kaldığım zamanlar. Yani baktığınız zaman her birinin bende büyük anıları var. Bir kısmı da gidecek inşallah, onların da evlerinde güzel anılar verir. Onları da inşallah evlerinde mutlu eder. Tekrardan söylüyorum, bu tür vazoların topraktan oluştuğu için renkleri, her bir rengin bir inanışı vardır Çin'de ve inanışların ben doğru olduğuna inanıyorum. Yani bazı renkler sağlık getirir, bazı renkler bolluk getirir ama Çin'de şey yoktur, kötü ruh yoktur. Çin'de hep iyi şeyler vardır. Yani hangi renk olursa olsun bilin ki o iyi bir şeydir, iyi bir şeyin altındadır. Yani dünyadaki o diğer adalarda olduğu gibi Çin'de kötü bir şey bulamazsınız. Her zaman şeydir Çin. Hep iyi bakar olaylar, hep iyi şeyler ister. Ondan mütevellit de buradaki her rengin anlattığı iyi şeyler onların da sanıyorum inançlarından dolayı da hep tutar. Yani ben mesela sağlık açısından sıkıntılı günler yaşadığımı bilirim. Ama onun sağlığına inandığım bir rengi evime koymuşumdur. Ya belki psikolojik, belki başka bir şey ama o sağlık benden gitmiştir. Yani belki de mutluluğumu da onlara borçluyumdur. O yüzden ben buna inanıyorum. İnşallah insanlar da dener ve doğruluğunu görür.
Bugün eskimeyenlerde uzun yıllar büyük çaba sarf edilerek oluşturulan bir koleksiyonu sizlerle buluşturduk. Eşsiz bir koleksiyonu yakından tanıma fırsatı bulduk. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.